Sen duman ve taş kokusuyla gözünü açıyorsun. İlk nefesin ateşin sıcaklığında. Bebekken emziğin yok, elin hep küçük taşlarda. İlk adımlarında düşersin, kalkarsın, her düşüş sana bir ders olur. Çocukken yay ve ok öğrenirsin. Hedefin bazen yemek, bazen sadece oyun. Kabilede ilk yarışın, kim daha hızlı taş yuvarlar? Gençliğinde göğsün kabarır. İlk defa hoşlandığın olur, bir bakış, bir kemik kolye. Kalbin hızlanır. Yetişkin olunca avlara çıkarsın. Strateji, cesaret, biraz da şans gerekir. Bazen büyük bir mamut, bazen minicik bir tavşan yakalarsın. Olgun yaşında kabile sana bakar. Ateşi ustaca yakarsın, mağara duvarına resimler çizersin. İşte o resimler. Senin ilk sosyal medya gönderin. Hayatının zirvesinde dev mamutu avlar, şölen kurar, hikayelerini herkese anlatırsın. Yaşlandığında torunlarına bizim zamanımızda diye başlarsın. Bilgini ve deneyimlerini onlara aktarırsın. Sonunda ateş söner. Ama geriye duvarlardaki resimler, kahkahaların ve hatıraların kalır. Taş devri kısa, sert ama dolu dolu.